Umuttu hayal oldu yüreğime sevdiğim. Sen gündüzdün, gecem oldun hayatıma sevdiğim. Bir umuttu hayal oldu yüreğime sevdiğim. Geçer aylar, geçer yıllar, yürek parça parça yanar. Acı oldu, keder oldu, zindan oldu sevdiğim. Geçer aylar, geçer yıllar, yürek parça parça yanar. Acı oldu, keder oldu, zindan oldu sevdiğim. Bir ateştir bedenime, bir ışıktı gözlerime, bir isyandı kaderime, tutsak oldu sevdiğim. Bir ateştir bedenime, bir ışıktı gözlerime, bir isyandı kaderime, tutsak oldu sevdiğim. Geçer aylar, geçer yıllar, yürek parça parça yanar. Acı oldu, keder oldu, zindan oldu sevdiğim. Geçer aylar, geçer yıllar, yürek parça parça yanar. Acı oldu, keder oldu, zindan oldu sevdiğim.
Tabii namsi.
Spas, eyvallah.
Kurmancî jî lêxe.
Kurmancî?
Eh.
Kurmancî mira mira.
Kurmancî, kurmancî şarkı ne biyan.